Galigae'nin kökeni ve amacı. Galigae sadece sandalyeler değildi. Roma askeri üniformasının önemli bir parçasıydılar. Askerlerin hayatta kalmalarını ve etkinliklerini sağlamak için özellikle tasarlanmışlardı. Tarihin en büyük ve en zorlu imparatorluklarından birinde. Ama neden basit sandalyeler? Neden günümüzde giyeceğimiz kadar sağlam botlar değil? Cevap iklimde yatıyor. Roma İmparatorluğu Kuzey Afrika'dan Orta Doğu'ya kadar Akdeniz havzasının tamamını kapsayan sıcak ve kuru iklimlere sahip geniş bölgelere yayılıyordu. Kavurucu güneş ve aşırı sıcaklıklar askerlerin güneş altında uzun süre yürürken kapalı botları en kötü seçenek yapıyordu. Bu yüzden Romalılar Galigae'yi seçti. Bu askeri sandalyeler dayanıklı deriden yapılmıştı. Deri kayışlarla ayağa rahatça oturuyordu. Bu basit ama etkili tasarım, askerlerin ayaklarını serin, kuru ve rahat tutmalarına olanak sağlıyordu. Akdeniz'in yoğun güneşi altında bile uzun yürüyüşlerde. Galigae sayesinde askerler ayaklarında yaygın enfeksiyonlardan kurtulabiliyorlardı. Diğer kapalı ayakkabılarda meydana gelebilecek mantar veya kabarcıklardan. Sandalyelerin sağladığı havalandırma, terin hızlıca buharlaşmasına olanak tanıyor, ayakları serin tutmaya yardımcı oluyordu. Uzun yürüyüşlerde ya da kavurucu güneş altında yapılan savaşlarda önemli bir avantajdı.